Sevgi teyze. Sevgi teyze.
Çek çantamı.
Ben bu geleceğe gelip arkamı bir döndüm yukarı oldu. Karadut yerine ne olsun? Sevgi abla. Karadut yerine ne olsun?
Fark etmez.
Aslında sen de yiyeceğim.
Çatalzeytin'de misiniz?
Yok, İstanbul'dan geldim.
Ne? İstanbul'dan geldiniz. Nasıl dalga karşısında dondurma yemek?
<laughs> Harika. Bir güzel de ıslandım. Video çekerken ıslandım. O da güzeldi.
Çekim yapıyordunuz.
Evet, çekim yapıyordum. Komple ıslandım. Güzeldi.
Çatalzeytin Deniz Kafe'deyiz. Deniz içinde, denizli kafede iç içe yaşamak için insanların tercih olma mutluluğu içerisindeyiz. İnsanların buraya gelip dalgaların içerisinde doğal bir hayat, bir yaşamın içerisinde deniz keyfi, yeme içmeleri sunmak için Çatalzeytin'de yepyeni bir mekan hizmetine sunduk.
Dalga ile aramızda yalnızca cam var.
Şu anda evet öyle. Tabii ki doğal yapı bunlar. Yarın her şey olabilir. Onu Allah göstermesin ama biz şu anda Karadeniz boyunda ilk defa böyle bir yer açmanın mutluluğu içerisindeyiz. Evet, şu anda öyle dalgayla insanların sadece cam var. Bir de İsviçre'de bir nehirde oluyor bu sanırım. Öyle bir görmüştüm. Biz de güzel bir insanlara doğal olarak adrenalin de yaşatabiliriz. Sıkıntı yaşamadan bunları sunabilirsek en büyük mutluluğu Çatalzeytin olarak biz sağlamış olacağız.
Nasıl? Camlar sağlam mı?
Şu anda bütün tasarımlarımızı kırılmaz olarak yaptık. Camlar kırılmaz. Fakat yine de iddia etmiyorum. Her zaman doğal Cenab-ı Allah'tan gelen bir şeye karşı hiçbir zaman olmaz diye bir şey demiyorum. Biz her şeyimizi düşündük, yaptık. Gerisini hayırlı olsun diye bekliyorum. Tüm bu sahil boyunca İnebolu'su, Bozkurt'u, Abana'sı, Türkeli'si, Ayancık'ı yakın çevrelerde olan insanların muhakkak buraya gelip bu ortamda bir çay, kahve, yemek yemelerini canlı gönülden istiyorum.